Şimdi arkadaşlar şu an yarış başlıyor. 7 tur, 7 yarış, her biri 5 tur. Birinci olan diğer yarışı sonuncu başlıyor. Sonuncu olan birinci başlıyor. 7 maçın puanları toplanıyor. En son bitiyor. Hadi bakayım.
Peki şey yok değil mi? Pit yok, girmiyoruz.
Pit yok, dümdüz, her şey dümdüz.
Ezgin yetmiyor. Yetiyorsa girmiyorsun.
Mehmet abi?
Gidemiyorum ben ya.
Allah.
Suat iyi gidiyorsun.
Eyvallah eyvallah kardeşim eyvallah.
Bu ne ya? Bu ne?
Abi Mehmet abi?
Çarptım anlamadım.
Mehmet abi ne yapıyorsun?
Abi. Abi.
Mehmet.
Abi kariyerimi bitirdim, mahvettin, yok ettin beni. Abi.
Riders on the Storm mu? Arabanın tam ismi mi?
Riders on the Storm.
Ya ormancı ya.
Ha, şarkı sözü.
Underground 2'deki şarkı.
Ya bugün Bir iki şarkıya baktım da Need for Speed'le ilgili telifliler valla.
atıyor.
Kenji, Wolf, sonra Darius. Karbon müzikleri. Çok hoş müzikler ya. Dediğin gibi o underground şeylerine ben çok hakim değilim, o oyunun müziklerine de. Orada da çok güzel vardır. Most Wanted'da
Müthişler ya Underground 2'nin.
Hepsi müthiş aynen.
Ya Need for Speed bu işi mükemmel yaparken nasıl biraz geri planda kaldı anlamadım ya. Ya da oynayanı var, benim mi haberim yok? Need for Speed oyunları popüler mi hala?
Abi son oyunları hiç tutmadı ya.
yok Evet.
O yüzden.
Ya o Karbon'un hikayesi bildiğim ya, film hissiyatı veriyor. Her oyuncuya özel müzikler, bölge alma falan bayağı böyle film ya oyun. O döneme göre.
Öyleydi.
Çok iyiydi. Evet, Most Wanted'ı bitirmiştim ben.
2005 olan, sonraki değil.
Ha, hangisi bilmiyorum ben iki.
Bir tane online oyun çıkardılar. NFS World diye. Onu oynayanlar vardı bayağı.
Çok kötü döndük. Niye öyle döndük?
Abi sen de çarpışacağız gibi hissediyorum ben.
Canımız sağ olsun be kardeşim.
Güzel rüzgarın varmış öyle abi.
<laughs>
Biraz da versene bana diyor.
Mehmet abi.
Abo.
Birisi çok yavaşladı araba.
Yani arabadan fırlamış gibi pilotu.
Murat.
Aa nasıl ya?
Osman?
Ya Joy da.
Oo, burayı kötü döndük.
Abo.
Ya girişe bak ya.
Murat tabii. No.
SF gaza mı yaptın sen?
Burada iki kişi geçtim. Ben üç kişi geçtim. Ne oluyor?
Aa, mahvoldum.
Bu grup kıpkır. Oy, bu grubun canı bitmiş.
Evet abi evet.
O yüzden geçiyorum. Osman?
Takım çekilin önümden, çekilin.
Ah be.
Ben iyi bari. <laughs> Lan gidiyorduk ha.
No!
Biz orada Kerem'le savaşıyoruz, aramıza girdin Suat ya.
Final
Öyle abi yapma, 12.
Ultra SS, Ultra SS bu sistem tam onu destekliyor işte.
olamam.
Bak şimdi. Şimdi önde bitirenler arkadan başlayacak.
Ah be Kerem.
Bak şimdi.
Ben de tam onu diyecektim. Bu sıralama yarışında ilk 3 bizdik. Yine ilk 3 biz olduk.
Ben saymıyorum, 12. oldum.
Abi.
Ben çok iyi gidiyordum.
Be.
Birden bir kere döndüm, bir daha toplayamıyorsun daha.
Ben hasar almadığım için bir anda 4 araba falan geçtim.
Evet abi.
Kerem, pozisyonunu korumuşsun.
Tabii sen başta bana çok- Evet ya.
Tamam, iyi midir? Şu an birazcık kıstım. Sesleri ayar çektim.
Mehmet abi ilk başta sen bana çok pis vurdun ya. Benim orada zaten kıpkırmızı oldum.
Kerem. Kerem bir heyecanlandı.
Oyda, Mehmet abi yani resmen
Benim hiç canım gitmedi ya.
Komplo, suikast düzenlemiş.
komplo, suikast.
Önüme kırdın ama ya.
Yani Kerem'in geçen el 3.
Önüme kırdın.
oluşu dikkatlerden kaçmamış. Demek ki bir suikast.
Ah be.
<laughs>
Ben buraya girmeyeceğim Suat abi, çarpma bana.
Eyvallah. Ama Tursa Allah.
Ay.
<laughs>
Allah.
Lan ne oldu lan? 76.
60 canım kaldı.
Mehmet abi.
Mahvoldum Suat ya.
Bakın şimdi arkadaşlar, mesela 15 tur olsaydı belki telafi edebilirdik. Bak 5 turun güzelliği olacak şimdi bak. Ormancı. Kardeşim şöyle ben aradan. Mehmet abi. <laughs> Şöyle ben aradan. Mimar ne oluyor?
8 kaldı. Kötü oluyor ya.
Oyda.
Murat güzel güzel, teşekkürler.
Çok kötü yerde penaltı yedim.
Hop.
Allah.
Murat ne yaptın?
Oy Berkay, sende de duman çıkıyor kardeşim.
Mahvoldum ya.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Tamam.
Kerem üçüncüsün.
Hayır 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 hayır. Ay içe girmem lazım.
Öyle sakın hata yapma.
Arka taraf çirkinleşiyor resmen ya, bizim ekip herkes çirkin.
Araba
Ama en çirkin benim. <laughs> Mahvettim ikisini. Tamam.
Uy, ön grubu yakalarsak buradan iyi puan çıkarabiliriz ya.
Oo, Resef ne oldu sana?
Muhammed olmasa ön grubu oynayacağım valla.
Aa ben ilk üç sanıyordum. 10'uncuymuşum. Ben ilk üç sanıyorum bizi.
Ben de sana dokunmadım bu arada.
Şurada geçebilir miyiz?
Ya internetten oluyor biraz ya.
Ping, aynen ping oldu orada.
Muhammed abi, hayır.
Basit ya sanki bir tık.
Muhammed abi hayır.
Ne oldu?
Sanki bir tık basit ne?
Hayır ya.
Son saniye geçtim.
Abi ilk defa birinci oldum abi.
Abi.
Abi çok heyecanlıyım abi.
Kardeşim yarışta beni konuşturmayın ya.
Muhammed abi ayıp ya. Son saniyede geçilmez ya.
Benim aracın canı oyun başında 35'e düştü.
Abi.
Esra
Demek.
<laughs>
emekli olacağız Esra ya. Emeklilik vakti geldi. Abi ben bir turda çarpa çarpa gittim. En hızlı turu attım. Orası için benim için belliydi zaten.
<laughs>
Osman abi.
Oy Osman.
Lazım. En arkada bak Osman. Halledelim arkadan.
Ferrari şeye hızlı başladı döneme.
Osman abi orada tam arkanda ben vardım.
Birazdan kaza yapar.
Hilmi'nin yokluğunda.
Muhammed abi geçti ya.
Yükselişte.
<laughs> Aynen aynen.
Öyle. İlmi kardeşim neler söylüyorlar. Duyuyorsan eğer. Bak ben hiçbir şey demedim.
Ama reddetmedim de.
Yayını kapatırken haber ver bana.
Ama reddetmedim değil mi?
<laughs> Yayını kapattıktan sonra bana yaz, ben de ondan sonra bir şey söyleyebilirim.
Osman abi ben önde başlayacağım Osman abi.
Alo.
Aa burada pit girmemiz gerekebilir mi acaba?
Oğlum ne yaptılar bana?
Çok kulak var.
Ya şu gruba bak hele.
Aman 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 aman.
Suat abi yakıştıramadım sana.
Çok korkuyorum ama çok korkuyorum. Şu ön tarafa bak.
Of!
Esef'e tokat atıyor.
Bana vurmayın artık.
Ya çekil
Pat, gül, çat.
lan beni niye?
Kopmam lazım. Ekipten kopmam lazım.
Abi gene 60 Gene 60 canla kaldık.
Canım, 40. 40 canım var ya.
Benim laktan duvara çarptım. 53 canım kaldı.
Berkay
Evet, gördüm.
52 de bende.
52 mi Osman?
Bende de 40.
Güzel, Osman'a çok rahat geçeriz. Benim canım daha çok.
Ön gruptakilerin canını toplasak 200 etmez.
Onun için geçmek kolay olacak bence.
Güzel güzel aynen.
Abi pite girsen ayrı bir dert, girmesen ayrı bir dert ya.
80 can var ya. 76.
Joey'da- Yok ulan ne full ya?
Canı full ya.
54 canım var bir de vurdu ya.
Beni pite soktu biri orada ya.
Ne oldu ya Suat?
Canım full diye 54 canım var ya.
Kaderiyle oynadım Suat.
Yetişir miyim acaba? Deneyeceğim.
Çok iyi.
Berkay! Viraja giderken dönmen lazım.
İlk 5'i atsak iyi olur bu tur ya.
Osman abi Ferrari bitmiş ya.
Kardeşim mahvolduk.
Abi araba şeye döndü ya. Ne o? Vos'ta döndü hızı.
Ben
Senin canın çok kötü Murat ya.
Yetecek. Yetecek. Ben Mert'i geçerim herhalde. Onun da canı az ya. Bir de kötü döndü Mert.
Abo.
Kim vurdu orada ya? Kim vurdu?
Çok iyi.
Murat önüme durdu. Ben ona vurdum, o sana vurdu.
Oy Murat, ilk 5'e gitmemiz lazım arkadaşlar. İlk 5'e gireriz bu arada. Hatta 4'ü de gördüm.
Ormancı abi canın kaç?
30'a düştü. Pite girmeyi unuttum ben.
Ya geçemeyeceğim ya. 54 canım var.
Muhammed geldim gene. Muhammed bekle. İntikam için geldim. İntikam için.
Gel gel. İnan bilerek yapmadım bunu.
<laughs> Hop dardan döndüm.
İzin ver ve ayda.
Hop hadi bakayım. Oy Berkay nasıl?
Elimden ekmeğimi almış gibi geçti ya.
Oy.
Oy yok buradan zor ya.
Bitirdim.
Allah hayır hayır hayır.
Aa, bitirdim, birinci bitirdim.
Geç Osman, geç Osman, geç Osman.
Geçtim kardeşim.
Orada biri bana çarptı, bozdu. Mehmet abi bir uzaklaştı, bir daha yakalayamadım sonra.
Ben kolay attım orada ya.
Rahat rahat gitti vallahi.
Mehmet abi kaç canın vardı?
76.
O candan evet yetişemedim, 60 canım vardı.
Abi 76 artık bir lüks yani.
Tabii direkt ya.
Artık, evet.
Ama çok stratejik öne attım kendimi, canı yüksek. Ya bir virajda yavaşladım, herkes girdi birbirine. <laughs> İkinci virajda herkesi geçtim orada.
Ben girmeme rağmen iyi bitirdim he.
Üst Üçteyizdir.
Ben bir tur kendim sürmedim. Beni araya alıp tur attırdılar bana.
Hatta 2'ye yükseldik aynen. <laughs> SF'le puan farkı bir tık açıldı. Osman'a geçtik. Güzel oldu.
Yükseldim. 32, 44.
Mehmet abi benim üstümdeydi az önce.
Aynen ben üçüncüydüm sondan.
10. Falandı. Aynen.
Sondan üçüncüydüm.
Bir el birinci, bir el sonuncu olmak iyi oluyor ya ama ortalarda olmak çok kötü oluyor.
Ama şimdi artık değişmiyor yer sıralama.
Hep arkada olsak abi.
Aynen ya, genel sıralamaya göre yerleştiriyor.
Muhammed abi hep arkada olsak.
4 tane var.
Ya bak. İyi olurdu.
Şu ilk turu iyi atlatırsak gerisi rahat gelir ya. Biraz defansif oynayacağım arkadaşlar ilk tur. Fırsatçı oynayacağım. Aralara çok girmeyeceğim.
Dersin abi.
Girersiniz abi, girersiniz.
Osman direkt arkama geçti.
Oha ya.
Abi şu yani şura.
Şuradan nasıl kurtulacağız Osman?
Oy birinci.
Abi çok şaşkınım şu an, canım hala 100.
Allah Allah.
Gerçekten. Aha. Artık değil.
<laughs> çok sürmedi.
Ya Ya.
Ben direkt fren yapıyorum ya.
Ay.
Allah! Ne yaptım?
Ahmet.
Hata yaptım, geç
Tamam, vuramadım sana, sıkıntı yok.
<laughs> Vuramadım.
Vuramadım dedim. <laughs> Vurmadım.
<laughs> Vuramadım. Abi vuramadım.
Vurmadım.
Ya.
Geri sürtmesi.
Abi vuramadık.
Abi.
Lan oyun.
Özmen ne oluyor? Gaz pedali takılmış gibi.
Mimar adamsın.
Aa!
Oy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ah, tamam. Şu an rahatlayabiliriz.
O hata
Grup ayrıldı.
Rahatlam abi, ikinciyim ben. Çok yani.
Suat abi kaç canın var?
Of.
Ben 94'ü korudum ya.
Oha.
Ah be.
<laughs>
Nasıl 94 ya?
Mert senin de çok canın.
Ne yaptım ya? 72 idi canım, duvara vurdum.
Abi inanamayacaksınız ama ben 96 canım.
Ah be Mehmet abi.
Mert ne yapıyorsun Mert? Tamam, sıkıntı yok. Hala 85 canımız var.
Murat abi salık birinci olayım abi.
Abi.
Ay nasıl helal olsun. Güzel geçtin.
Hop Mert, hadi bakayım.
Osman abi seni her gördüğümde 20 canım gidiyor ya.
Tamam.
Az gidiyormuş gene.
Ön gruba yetişebiliriz arkadaşlar.
Helal.
Bana güveniyor musunuz? Ön gruba yetişebiliriz.
Abi haritayı hiç hatırlamıyorum ki yani. Nereden dönüyorduk, ne yapıyorduk? Abo! <laughs>
Büyük yanlış. Büyük bir hata.
Abi sis atarak gidiyor bazı arabalar.
Suat abi sal birinci olayım.
Kerem Murat şey yap, Murat'a güzel defans yapıyor. Murat'ı ikna etmeye çalışıyor.
Allah razı olsun Murat abi.
Oğlum hadi bakayım Murat.
Murat abi adamsın abi.
Murat'ın defansı çok iyi.
Murat abi bana birinciliği de saldı abi ya orada. Orada bilerek çarptı yere.
Osman abi.
Murat'ın savunması güzel. Kerem bravo Kerem.
Teşekkürler, teşekkürler.
Murat Alonso diyor. <laughs> Murat.
Canım 92 idi. Ta ki ormancıyla karşılaşana kadar.
Murat abi orada bilerek çarptı ya, birinci olayım diye.
Sonra 29'a düştü.
Vallahi bir 50 falan oldu herhalde, 50'yi gördüm.
Aha başarım geldi. İlk defa birinci oldum mu?
Bu arada Suat aynı dediğin gibi her el farklı bir birinci oluyor.
Osman abi arkandayım abi.
<laughs> Evet abi, daha eğlenceli değil mi böyle?
Abi 4 kişinin puanı 35 mi?
Suat abi bana büyük bir fark atmışsın.
Ben, Mehmet abi, Joy'da, Kerem
Bir puan.
Osman abi.
dördümüz 35 puandayız.
Ferrari yeniden doğuyor abi.
Yani ilk tur abi, ilk tur oyunun en önemli turu. Ben onu anladım. <laughs> İlk turdan sağ çıkan oyunu kazanma ihtimali %90. Ya en azından ilk 3 diyeyim. Kazanamadık da.
Abi sürekli en arkadan başlamak.
Yani ilk 5-6'da olur.
Ama güzel challenge oluyor. Hesef. Eğlenceli. Ben bir şey söyleyeyim mi? Arkadan başlamak çok daha eğlenceli ya.
Ya biri çarpmazsa öyle de.
Bir canın gitmezse abi.
Oğlum her el önde başlıyorum, en arkada ben kalıyorum.
O gerilim güzel ama ya.
Oba!
Daha şimdiden 80 cana düştüm.
Tokadı bastılar. Şurada bak bir grubu sollayabiliriz sanki ya. Hah.
Benim araba şey oluyor. Buglanıyor.
Abo!
Allah.
Oh!
Can canım 80 kaldı ya.
Tamam. Ufak aralar açıldı. Şu an sollamaya deneyebiliriz ya. Joy'da? Ya o kadar koruduğum can bir anda gitti. <laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Osman abi koruyorum seni. Tam arkandayım.
Helal.
Güzel. Ön gruba yetişiriz. Ön gruba yetişiriz. Bence onların da canları az.
Pardon Osman.
Yo 88 abi.
<laughs> Mahvettin abi.
Osman çok özür dilerim. Arkamdakinden korkarken sana çarptım.
<laughs> Sıkıntı yok.
Kerem 80 canın mı var senin?
8.
Evet Murat tahmin etti.
Oy, sürü de var ha. Osman?
Süt.
Hayır hayır.
Ya
Eyvallah eyvallah.
Ben pite girmeyi denedim. Bir ne olacak? Çünkü 50 canım kalmıştı.
Pit sıkıntı ya. Ya 50 can üzücü tabii ama.
Osman abi çık.
Evet.
İki kırmızı var. Bunlardan hangisi? Öndeki mi sensin Osman, arkadaki mi?
Acaba hangisi abi?
Ya birisi freni patlamış kamyon gibi bir sağa bir sola çarpıyor.
<laughs>
Bir koydu bana. Mahvoldum ya.
Muhammed tam toparlayacak da oradan geçerken bize çarptı, geri pistin dışına çıktı.
Aynen aynen.
Oy Murat. Berkay geliyorum. Berkay. Son tur Berkay. Hop. Hadi.
Yok pit mümkün değil ya.
Kötü döndün gibi Berkay. <laughs> Burayı dar döneceğim bilerek Berkay vurmaya çalışıyor. Oy oy. <laughs> Çok güzel.
Mehmet abi nasıl Mehmet abi? Oo sattım.
Güzel.
Spin attı araba sonunda ya.
Oo en iyi tur Murat'ta yalnız.
Git abi bilerek 6. yılı verdim sana, gördün mü?
Evet.
Aynen aynen.
Ama ben 5. oldum Kerem.
Ya Mehmet abi sen bana bir vurdun.
Yapıyordum.
Sen bana bir vurdun Mehmet abi. Spin attı arabaya.
İadeyi vuruş diyorum ona ben. Bir önceki virajın iadesi.
O kadar artistik yapıyordum,
Selam veriyor.
Ama ben.
mikrofon kapalıymış benim ya.
Sen spin atmadın ama abi.
Joey'de <laughs> ne oldu? Artistlik mi yapıyorsun?
Ben orada sana şey diyorum, beni mi sollayacaksın sen falan diyordum. <laughs> Sollattırmam diyordum.
Solladı ama.
<laughs> Ama sollattırmış. Ama canı çok azaldı orada bir kere.
Evet ya oraya kadar güzel korudum canım da bir anda 70'e düştü.
Artist boşa gitti ya. Sollayayım dedi. <laughs>
78'e mi düştü, öyle bir şey oldu herhalde.
Sollayayım demesiyle duvara <laughs> yapışması lazım.
<laughs>
Arkandan SF'i de gönderdim bu arada.
Abi sorma ya. İlk virajda 80'e düştüm.
Adamı zaten puanını yemişsiniz.
Esef bak Suat sırf sen en arkada başlama diye birinci oldu.
<laughs> Aynen.
Biliyorum biliyorum.
Oy, bu hangi harita?
U dönüşlü abi ya. Şöyle U dönüyorsun ya.
Ben ne abi, ben yine aynı yerdeyim. Mehmet abi sen de aynı.
Aynen.
Ben gene en arkada başladım.
Aynen, 1-2 fark etmiyor. Gene biçecekler seni.
O yüzden gene
Ben girmiyorum ya. Girmiyorum.
Ama Berkay abi ayıp ya.
Aynen bir defansif fırsatçı golcü gibi kardeşim.
Abo.
Uy, çok iyi döndü.
Uçtum abi Mehmet abi, gördün mü?
Mert.
Ya Kerem ne yapıyorsun Kerem?
Eyvah, çok kötü yere girdim. İki grubun arasında.
Osman buradan sıyrılırsak bu virajdan yaşadık.
Benim abi o.
Abi yalnız şöyle bir sıkıntı var, o ben değilim.
Mehmet abi o benim.
Aa Kerem, o zaman buradan sıyrılırsak Kerem yaşadık.
<laughs> Geçtik abi, geçtik.
Ya Berkay! <laughs> Ne yapıyorsun Berkay?
Lan Berkay!
Berkay direkt kapattı ya.
<laughs> Aşağı
Allah'ım.
Tam diyorum her şey düzeldi. Sonra
bir anda.
Araba o kadar yavaşladı ki Vosvos'a döndü.
Tam bir darbe geliyor diyorum.
20 canım var, gitmiyor araba.
<laughs> Ya tam 20 canım. Dimdirek giriyor.
Mehmet abi ne oldu abi?
Attım, speed attım.
Oy Mert.
Oy Kerem ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Abi nasıl döndüm oraya? 56 can var ya.
Araba stop etmiş Kerem'in yolda
Aynen aynen.
Ya abi kınıyorum ya.
Ama bak, çalıştı araban, çalıştı
<laughs> Ya Berkay senin ya. Abi Berkay'ın şeyini görmeniz lazım. Şu en sonda keskin dönüş var ya. Hiç sağ tuşuna basmıyor.
Şu bile yakışmadı.
Lan nasıl ya?
Güzel.
Yapmamam lazım bu arada speed limiti.
Abi hızım çok düşük ya. Gerçi sende de duman çıkıyor.
Evet abi.
Halini de bilirim Suat.
Sağlam arabası olan var mı şu an? Benim yanımda 4 araba var, hepsi duman atıyor.
Yok, 68 benim.
20 canım var, patlayacağım ben sana.
<laughs>
Çok iyi.
Hayır
Bu benim pitten çıkmış halim.
<laughs> Bravo Berkay. Mehmet abi geliyor. Bir hatana.
<laughs> Ya Berk.
Bir hatana yerim Mehmet abi.
Ben Kerem'i geçmeye çalışırken hata yapacağım gibi geliyor ya.
Ya bitti ya.
Aa,
Joyda hayır Joyda. Joyda abi. Yapma.
Son düzlük.
Yapma ya.
Bir tur daha hızlı geçiyormuşum ya.
Sana nasıl geçildim ya?
Mehmet abi, Sen şey yapardın ben
En hızlı tır Joyda da bu arada. Bravo Joyda.
Tabii canım.
Helal.
Yani benden hızlısı mezarda yani.
<laughs>
Ya da birinci.
Ya, en hızlı tur bende. Sen orada bana çarparak geçtin beni.
Aa, evet.
Yoksa ben birinciydim.
Sen hile yaptın, hile.
Aynen.
Aynen. Mimar hile yaptı. Benim hiç yapmadığım bir şey. Bak çarparak geçti.
Evet, mütevazı da diyorlar Joyda sana. Hem şey iyi bir yarışçı hem de mütevazı.
Ben Joy'de yukarıda gördüm sıralarda, hiç ön tarafa gitmeye çalışmadım o yüzden.
Hepsini yapmışsın.
<laughs> Baktım canım 85.
İkimiz de bayağı hızlı geçmişti bir tur ya. Ben de senden 10 salise şeymişim, gerideymişim.
Level 40
Bitti mi?
Var 1-2 yarış daha var sanki ya. 2 yarış olabilir.
Kaç maç açtık lan?
7 açtım, 4 tane kesin yaptık. 5 tane.
Sandım. Ulan diyorum lan oynuyoruz oynuyoruz bitmiyor lan.
<laughs>
5 saniye. <laughs> Ama öne bakın hepsi yeşil.
Ferrari
Gördün mü kaçan ya.
Oo, Osman ikinciliğe çıkmışsın.
Oy,
Bir takım öyle şeyler olmuş olabilir.
Yaparız işte. Bu hangi harita?
Mert lütfen kardeşim, canım kardeşim. Seni seviyorum. Beni salar mısın?
Lan oğlum Ya!
Osman!
Abi Osman abi ilk virajda nasıl?
Gerçekten nasıl ya?
Hayır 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 hayır.
Hayır. Abi döndü geri çevirdiler.
Abi öne gelmeyin. Önde
Kontrol edemiyorum bu arada. Arabayı kontrol edemiyorum şu an. Fena laglandım.
Abi arkada mahvolduk biz. Niye böyle oldu?
Ya aynen ön gruba daha varamadan birbirimizi yedik ya. Osman!
Ya oğlum.
Bütün dubalar
bana Osman ikinci olmuşsun dedi. Mehmet abi sen nazar değdirdin bana.
Evet.
Sonuncuyum.
Ben mahvoldum, mahvoldum. Ben bir şey turacağım.
Berkay'la.
Joey'da düz yolda nasıl çarpabiliyorsun?
Berkay'la Murat güreşmek için sahayı terk ettiler beraber.
Buz hokeyi tarzında. Abi 55 can kaldı ya.
54 abi.
Of.
Ya araba.
Oy ben iyi durumdayım o zaman ya. Ben geliyorum.
Gelme abi, vururum. Abi vururum.
Ben sonuncu olurum diyordum.
Hop hadi bakayım arada.
Geliyorum abi bekle.
Joey'da ne yapıyorsun?
Yemeyecektim onu ya.
Çok iyi. Mimar.
Kerem bana bir yerde bir vurdum, bir daha yarışa giremedim.
Pardon abi.
Benim araba spin attı. Ben yola girmeye çalışırken tekrar Osman'la çarpıştık.
Osman abi arkamdasın abi.
Berkay bu ne hal Berkay? Allah.
Oyda. Hadi bak oyda.
Ya Berkay mahvettin beni ya.
Lan hiçbir şey yapmadım.
Mimar hazır mısın?
Değilim. Spin attım ya, spin attım ya.
Berkay güvenlik aracı rolüne bürünmüş.
Son tur sanıyorum.
Yiğit abi canın kaç? Yiğit abi canın kaç?
Çok.
Ya Berkay yakıştı mı Berkay?
Benim 52.
Söyle.
Ya Berkay beni yamulttu ya.
Oy,
Ne güzel 5. miydim 4. müydüm ya?
Ya Berkay abi lütfen bana yapma bari.
Berkay geçe, Joy'de
Oy Muhammed!
Ya Mert, mahvettin beni Mert ya.
Berkay abi.
Geçemezsen bittin abi. Çok iyisin Mehmet abi.
Ya Mert.
Ah be ulan Muhammed ah ya.
Kana yarışta birinci olacağım dedim.
Hayır.
Geçtim.
Seni ikincilikten de ediyordu, öyle bir fırlattı ki.
Ya son şey ya.
Ya abi ne oldu?
Süre yedim ya. Ah be.
Ya.
Yiğit abi kaç canım vardı?
55.
Benim 50 idi ya. Yetişemezdim zaten.
Suat abi yoluna devam etse ikinciliği alırdı diye. Demek ki Suat beni hedeflemişsin.
Demek ki değil, ben direkt sana girdim ya. Aynen hedefim oydu bu arada. <laughs> Muhammed'i biçeyim dedim yani.
Evet.
Evet, bu son yarış olabilir. 7 etti herhalde değil mi? Ya 6'ya 7 bu. Ya sondan önceki ya son.
Aa bitti.
Aa bitmiş. <laughs> Çok kötü saymış.
Dördüncü oldum ya. Tüh.
Evet, sen niye beyazsın Osman?
Osman abi hem
Hiç yakışmadı Ferrari pilotuna.
Kardeşim benim gözümün çevresi kırmızı.
Oyda.
Benimle aynı olmak için beyaz yaptı Osman abi.
İki tane beyaz.
Güldüm. Komik.
Neyse.
Ellerinize kollarınıza sağlık ya. Bu ben bu modu daha çok sevdim bu arada. Bilmiyorum nasıl Daha rekabetçi.
Evet, böyle güzelmiş.
Abi ben hiç sevmedim ya.
Böyle kendi kendime umut verdim. Kendi kendime böyle dedim ki lan yapabiliyormuşsun sen bunu dedim yani.
Birinci oldum, bu efsaneydi. İnanılmaz bir şeydi.